Körfez Belediyesi tarafından 49. Altın Kiraz Festivali kapsamında düzenlediği TAŞKÖPRÜ YAĞLI GÜREŞLERİ Sevindikler Meydanı'nda yapılacak. 18 Haziran Pazar günü yapılacak olan TAŞKÖPRÜ YAĞLI GÜREŞLERİ lansman toplantısı Körfez Belediyesi Sosyal Tesislerinde yapıldı. TAŞKÖPRÜ YAĞLI GÜREŞLERİ lansman toplantısına Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Körfez Belediyesi Başkan Yardımcıları Osman Yurt, Levent Yılmaz, Serkan Yeydemir, Başpehlivanlar Hüseyin Gümüşalan, Faruk Akkoyun, Tanju Gemici, Mustafa Arslan, Yıldıray Akın, Gökhan Aracı, Kırkpınar Başyazgırı Sebahattin Erdoğan ve basın mensupları katıldı. Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, TAŞKÖPRÜ YAĞLI GÜREŞLERİ ile ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Yağlı güreşleri seven bir bölgede olduğumuz için ve yağlı güreşler bizim atasporumuz olduğu için yağlı güreşleri daha da etkin, daha da güçlü bir şekilde yapmak için belediye ekiplerimizle birlikte her geçen yıl daha da güçlü bir şekilde yapmak için gayret gösteriyoruz. Bizim atasporunu özellikle her yıl yapmamızın amacı atasporumuzu yaşamak, yaşatmak, gelecek nesillere aktarmak ve bu sporumuzun ilelebet devam etmesini sağlamak. Yağlı güreşlerimize destek olmak, baş pehlivanlarımıza, pehlivanlarımıza destek olmak ve yeni yeni pehlivanlar yetiştirmek ilçemizde. Bu manada da özellikle Veysel hocamız ve ekibiyle birlikte zannediyorum 60'a yakın sporcumuz var. Bu sporcularımızı da hem yağlı güreşi sevdirmek hem de yağlı güreşlerde başarı elde etmek, baş pehlivan yapmak için de gayret ediyoruz, çalışıyoruz belediye olarak. Ve bu çalışmalarımız artarak devam edecek. Toplamda zannediyorum 50'nin üzerinde baş pehlivanımız, 500'ün üzerinde pehlivanımızla 18 Haziran inşallah Haziran'da Pazar günü Taşköprü'de Sevindikli Er Meydanı'nda inşallah yağlı güreşleri bir daha gerçekleştirmenin mutluluğunu, sevincini hep birlikte yaşayacağız.
Lansman toplantısına katılan pehlivanlar da TAŞKÖPRÜ YAĞLI GÜREŞLERİNE hazırız dedi.
Geldiniz. Sayın Başkanımızdan Allah razı olsun. Ataspor'una verdiği değerden dolayı. Yani Körfez güreşleri büyük güreş. Seka Park'tan sonra burası bir Seka Park'ın Şey olacak. Yani başkanımızdan Allah razı olsun. Tüm seyirciyi davet ediyoruz. Körfez güreşlerine bekleriz.
Biraz daha geri mi? Kameralar. Tamam, böyle böyle kalalım.